Eşim kafamı sokak meydanlarında gülerek ibret olsun diye dolaştırdı. Evet, yanlış duymadınız. Eşim kafamı gövdemden ayırıp sokaklarda gezdirerek namusunu temizlediğini düşündü. Ben İranlı MonaHeydari. Gelin size benim içler acısı hayat hikayemi anlatayım. Çocukluğumu yaşayamadan ailem beni zorla kuzenim ile erken yaşta evlendirdiler. 17 yaşındaydım ve 3 yaşında çocuğum vardı. İnanabiliyor musunuz? Çocukluğumu yaşayamadım. Kocamdan her gün şiddet görüyordum ve tek başımaydım. Aileme geri dönmek istediğimi belirttim. Fakat ailem, eve geri dönemezsin. Töremize ters, olmaz. Sen bizim adımızı mı çıkartacaksın? Senin yerin kocanın yanı. Çocuğuna bakıp eşine hizmet edeceksin, diyorlardı. Çaresizdim. Günler artık geçmiyordu. Kendi hayatıma son vermeyi bile düşündüm. Ama çocuğuma kim bakacaktı? En sonunda Türkiye'ye kaçış planı yaptım. Çocuğumu aldım ve Türkiye'ye kaçtım. Artık özgürdüm. Nefes aldığımı hissettim. İlk defa kuşların sesini dinledim. Korkudan çok uzaktaydım ve huzuru hissediyordum. Türk insanları bana çok yardım ettiler. Rabbim tüm Türkiye'den razı olsun. Az da olsa bana insan olduğumu hatırlattılar. Maalesef babam ve kayınpederim izimi sürmüştü ve beni yakaladılar. Ellerinden kaçmaya çalıştım ama olmadı. Bana şiddet uyguladılar. Yapmayın dedim. Lütfen bırakın gideyim. Lütfen bırakın yaşayalım. Ne olur beni bulamadığınızı söyleyin. Lütfen beni geri götürmeyin. Ama dinlemediler. Beni ve çocuğumu alıp zorla tekrar cehennemime geri götürdüler. Eşim aralıksız her gün bana zulmediyordu. Eşim ve kayınbiraderi. Bir gün çocuğumun gözü önünde zor olanı çok kolay bir şekilde yaptılar. Kafamı gövdemden ayırdılar. Hiç acımadılar. Kafamı sokak sokak dolaştırarak gülerek gezdirdiler. Bu dünyada hiçbir anne bunu hak etmiyor. Hatası olsun ya da olmasın, bakın hiçbir anne bunu hak etmiyor. Hani cennet annelerin ayaklarının altındaydı. Bana bu dünyada cehennemi yaşattılar. Gençliğimi çaldılar, çocukluğumu çaldılar. Bu yüzden demem o ki, bazen ailede anlaşmazlıklar olabilir. Eğer şiddet görmüyorsanız, bırakın paranız az olsun, bırakın eviniz kira olsun, bırakın yatlarınız ya da katlarınız olmasın. Özgürce yürüyebiliyorsanız, özgürce nefes alabiliyorsanız, tercihlerinizi siz yapabiliyorsanız ne mutlu size. Ben bir anne olarak mutlu olamadım bu hayatta. Umarım sizler hayatınızda mutlu bir anne olursunuz. Ne olur anneleri artık üzmeyin. Sizce benim günahım neydi?